Kervan Gıda henüz yeni halka arz olan bir şirket olduğu için teknik veriler çok geriye gitmemekle birlikte yine de bizlere analiz için yeterli veriyi sunmaktadır. Kervan Gıda hisse senetlerine genel olarak baktığımızda başlangıçta ivmeli bir yükseliş sergileyen, ardından yatay hareket eden bir fiyat grafiği gözümüze çarpıyor. Bu fiyat hareketlerinde agresif inişler ve çıkışların olması, hisse senedinin henüz yeni halka arz edilmiş olması ve pandeminin finansal piyasalara yansıması olarak söyleyebiliriz. Kervan Gıda hisse senetlerine teknik olarak geniş perspektiften baktığımızda ilk olarak 13.10 ve 19.37 seviyeleri arasındaki yatay hareketi göze çarpıyor. Bu seviyeler uzun vadede destek ve dirençler olarak grafikte yatay turuncu çizgilerle görülmektedir. Hisse senedinin bu uzun vadeli yatay hareketi içerisinde Ocak 2021'de başlayan ve Nisan 2021'de sonlanan bir yükselen trend oluşturduğu görülüyor. Grafikte yeşil çizgiyle gösterilen yükselen trend Nisan 2021'de 16.65 seviyesinden aşağı yönlü kırılması ile sonlanıyor. Ardından grafikte kırmızı ile gösterilen düşen trend başlıyor. Bu trend birçok kez test edildikten sonra 9 Temmuz tarihinde yukarı yönlü kesilerek kırılıyor ve son trendin kırılması ile fiyatın yön arama süreci başlıyor. Son olarak kırılan düşen trend teknik olarak Kervan Gıda hisse senetlerini yatırımcıların gözünde olumlu bir görüntü yaratmaktadır. Kervan Gıda hisse senetlerinin son hareketlerinde oluşturduğu teknik seviyelere baktığımızda hisse senedinin agresif hareketleri nedeniyle destek ve dirençlerin bölgesel oluştuğunu görüyoruz. Yukarıda 16.60 ve 16.90 bandı en yakın direnç ve aşağıda 15.60-16 bandı ise en yakın destek bölgesi olarak gözümüze çarpıyor. Son günlerde fiyatın 16.90 direncinden geri dönerek 16 desteğine temas ettiğini ve bu bölgeye yakın seyrettiğini görüyoruz. Son hafta kapanışını gerçekleştirdiği 16.18 seviyesinde alıcı toplaması ihtimalinde ilk hedef 16.60 ve 16.90 bandı olacaktır. Ve bu seviyelerin üzerindeki kapanışlarda sırasıyla grafikteki teknik seviyelerin ardından en yüksek teknik hedef 19.37 seviyesi olarak görülüyor. Satıcı baskın ihtimalinde 16-15.60 destek bandının aşağı yönlü kırılması durumunda ilk geri çekilme beklentisi 15 ila 14.70 destek bandı olarak öngörülmektedir. Kervan Gıda hisse senetlerini kısa orta vadede incelediğimizde 13.70 seviyesinden başlayan bir bayrak formasyonu oluşumu göze çarpıyor. Grafikte sarı çizgiyle gösterilen bayrak direği ve yeşil olarak işlenen bayrak bu formasyonun görüntüsünü oluşturmaktadır. Yeşil olarak ifade edilen bayrağın yukarı yönlü kırılması ile birlikte bayrak direği boyu kadar yukarı yönlü fiyat hareketi görülebileceği varsayılmaktadır. Bu bağlamda söz konusu formasyonun hedefi olarak 19.40-19.60 seviyeleri görülmektedir.
Bayrak formasyonları teknik analiz metodunda orta derecede güvenilirliğe sahip, piyasa yorumundan arındırılmış ve mutlaka diğer analiz metotları ile birlikte kullanılması gereken formasyonlardır.